Alo.
Kemal Bey, sizi Hoş Çay'dan arıyorlar.
Hoş Çay firması mı? Hemen bağla.
Hemen efendim, bağlıyorum.
E, buyurun efendim, hayırdır? Bu şerefi neye borçluyuz?
Kemal Bey, sizi reklam filmi için aramıştım.
E, doğru yeri aradığınızdan emin olabilirsiniz.
Kemal Bey, bak para önemli değil. Yeter ki bizim isteklerimizi karşılabilsin, tamam mı abi?
İstekleriniz bir emirdir bizim için.
Kemal Bey, sizin yeni bir aktörünüz var, ismi Zeki. O bizim reklamda oynasın, tamam mı?
Ne? Ze, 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 zeki, Zeki mi?
Evet, Zeki Zeki. Yoksa Zeki yok mu?
Evet, Zeki benim en iyi oyuncumdur. Adeta ilk on birde oynatıyorum onu. O hep var, hep var olacak. O kadar.
Aa, tamam o zaman Kemal Bey, şartları yazın, bize fakslayın, biz hemen reklam filmi başlayalım. Tamam abi benim, hemen reklam filmi çekelim Zeki ile, tamam.
Olur olur. Bizden çok memnun kalacaksınız.
Kemal Bey, hiç şüphem yok. Bu arada para önemli değil. Ne kadar olsa olsun biz öderiz, tamam abi. Hazırlıklar bittiği an bize haber verin.
Memnuniyetle. Başka bir emriniz?
Yok şimdilik. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
İnşallah görüşürüz efendim. Şimdi ben ne yapacağım? Hasan! Hasan! Hemen buraya gel.
Hemen efendim, geliyorum.
Bak Hasan, biz Hoş Çay firmasıyla anlaştık. Hoş Çay firması biliyorsun ki en büyük firmalardan birisidir. Reklam filminde bizden Zeki'yi oynatmak istiyorlar.
Kemal Bey hangi Zeki?
Ya bizim başrol oyuncumuz Zeki yok muydu? İşte o Zeki.
Başrol oyuncumuz Zeki mi? Siz onu sever miydiniz?
Kendimden daha çok severim tabii ki. Sana da o kadar parayı teklif etselerdi sen de severdin.
Kemal Bey, siz Zeki'yi kovmamıştınız.
Yok canım, kim dediyse bunu iftira etmiş. Ben Zeki sevmez miyim? Ah Zeki, ah! Kıymetini bilemedim.
Kemal Bey, çağırayım mı Zeki'yi?
Durduğun kabahat. Ha, Ömer'i de ara, çabuk gelsin, bu işleri hemen bir an evvel bitirelim. Zeki'ye de ulaş, çabuk gelsin.
Hemen efendim. Ömer Bey, iyi günler. Ee, Kemal Bey sizi şirkete bekliyor, hemen gelmeniz lazım. Acilen.
Hasan, ne oldu hayırdır?
Ee, önemli bir anlaşma yaptık. Ee, onun çalışmaları var. Onun için sizi şirkete bekliyoruz hemen.
Tamam Hasan, tamam.
Ee, tamam Ömer Bey, hemen sizi bekliyoruz. Ee, ben de Zeki'yi bulayım şimdi. Zeki nerede acaba? Zeki'nin kayıtları. Tamam, Zeki'yi de buldum. Alo, merhaba Zeki, neredesin?
Merhaba abi, kimsin sen?
Ben Uzay filminden Hasan, tanımadın mı Zeki?
Ne yapayım abi, nasıl yardımcı olayım sana?
Zeki, çabuk bizim çekim stüdyosuna gel.
Hemen geliyorum abi. Hemen hemen hemen. Şimdi şimdi geliyorum.
Tamam, bekliyorum hemen. Bu iş de tamam. Ben hemen Kemal Bey'e haber vereyim. Kemal Bey, Zeki geliyor. Ömer Bey de geliyor Kemal Bey.
Hasan, Kemal Bey içeride mi?
İçeride efendim.
Tamam. Kemal Bey, Hasan bana telefon açtı. Kemal Bey seni istiyor dedi. Acaba bu ne anlaşmasıdır Kemal Bey?
Şu meşhur Hoş Çay firması var ya, bize reklam yaptırmak istiyor.
Öyle mi? Güzel güzel.
Ama tabii bu reklam filminde bir şartları var.
Şartları mı? O şart da ne?
<laughs> Bizim o çok meşhur olan Zeki, olan Zeki var ya, işte onu oynatmak istiyorlar.
Bizim Zeki mi?
<laughs> Maalesef. Acı ama gerçek. Bizim zeki olan o Zeki'yi istiyorlar.
Ha. Demek ki Zeki istiyorlar ha? Kim derdi ki bir gün Zeki bir talip çıkacak? Ta Vay be Zeki.
Aramızda kalsın ama mecburiyetten. Hoş Çay firması Zeki'yi istiyor.
Ee ne yapalım? İş iştir.
İşin ilginç yanı da firma paradan hiç çekinmiyor. Ne isterseniz isteyin diyorlar.
Kemal Bey, Allah var. Gerçekten Zeki çok iyidir. Zeki de bizi kırmaz. Bize de güzel para kazandırır.
Ömer Bey, Zeki bizi kırmaz ama bizi çileden çıkarır. Zaten parası güzel olmazsa ben hayatta kabul eder miyim?
Ömer Bey, Zeki bizi çileden çıkaramaz. Kendisi çileden çıkar. <laughs>
Zaten Zeki'yi aradık. Birazdan burada olacak.
Ha, Zeki geldi. Dur ben hiçbir şey yapmadan Zeki'yi çalıştırayım.
Selamun aleyküm abi.
Ve aleykümselam, geldin mi Zeki?
He geldim abi.
Dur içeriye haber vereyim Zeki.
Valla olmaz. Ben haber vereceğim ona. Nerededir?
Güle güle. Oh be, herkes böyle yapsa ben ne kadar rahatlayacağım ya. Yerimden bile kalkmadım.
Bak Kemal Bey, bizim Zeki geldi. Oo Zeki hoş geldin. Gel gel gel. Gel gel gel.
Hoş geldin, hoş geldin.
Gel otur bakayım gel. Otur otur.
Abi beni çağırmışsınız. <laughs>
Oh oh! Hoş geldin Zeki, hoş geldin.
Evet Zeki, hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Neyi çağırdınız beni? He? Abi nasıl yardımcı olayım size? <laughs>
Zeki, sana bir işimiz düştü.
Hemen yapayım abi.
Bir reklam filmi çekeceğiz.
Çekerim abi. Madem ki sen istiyorsun abi. Yeter ki sen iste. <laughs>
Kemal Bey, stüdyoyu hazırlayalım mı acaba?
Ben hazırlayayım abi. <laughs>
Otur Zeki, sen otur. Hasan, reklam için dışarıdan bir hoş çay al getir.
Abi dur ben gideyim alacağım. <laughs>
Otur kardeşim, otur sen buraya. Sekreter alıp gelecek şimdi.
Zeki, sana burada ihtiyacımız var. Tamam mı? Sen bir şeye karışmayacaksın. Sadece sen reklam çekimleri oynayacaksın. Tamam mı? Oraya buraya şey etme. Tamam biliyoruz. Zekisin. Herkes seni seviyor. Biz de seni seviyoruz. Bak biraz kendine gel, tamam.
Ne yapayım abi?
Ömer, al şunu götür stüdyoya, anlat ne yapacağını.
Tamam Kemal Bey. Biz şimdi stüdyoya geçiyoruz. Tamam abi.
Yine çekeceğimiz var. Bakalım nasıl geçecek bu iş.